Ne intihar ne boşluğa götürür Allah sevgisi, götürür Allah sevgisi, huzura ve mutluluğa, huzura ve mutluluğa. Gelin canlar bir olalım, Allah'a biz kul olalım. Yarın mahşer meydanında pişmanlıkla yanmayalım. Gelin canlar bir olalım, Mevla'ya biz kul olalım. Yarın mahşer meydanında pişmanlıkla ah ile vah ile yanmayalım. Amin. Euzubillahimineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Ve salatu ve selamu ala Resulina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecma'in. Ya Rabbi, bizler ancak sana kulluk ederiz, yalnız sana ibadet ederiz ve ancak senin için namaz kılar ve yalnız sana secde ederiz. Sana yalvarır, ancak sana koşar, sana yaklaştıracak şeyleri kazanmak için çaba sarf ederiz. Ya Rabbi, ibadetlerimizi sevinçle ve arzuyla yaparız, yasak ettiklerini yapmaz ve azabından hepimiz korkarız. Senden bizlere rahmet ve ihsanını bol diliyoruz ya Rabbi. Nasip eyle Allah'ım. Allah'ım bizlerden eksiksiz ibadet ve taat bekliyorsun. Bunlara ancak senin sonsuz yardımınla sahip oluruz. Öyleyse bize hoşnutluğunu kazandıracak kusursuz güzel ibadetler yapmayı nasip ve müyesser eyle Allah'ım. Allah'ım bağışlaması ve ihsanı sonsuz olan sensin. Bizim ayıplarımızı ört, kalplerimizi pak eyle, hastalarımıza şifa, dertlerimize deva, borçlarımıza ödeme imkanı nasip eyle. Din ve dünya işlerimizi ıslah eyle. Ya Rabbi, ey yerleri gökleri yaratan Allah'ım, gizli açık her şeyi bilen sensin. Allah'ım yarın huzuruna durduğumuz zaman, o kameradan bizlere yaptığımız günahları gösterildiği zaman, Ya Rabbi, sevabımız bol, bol olanlardan eyle. Amelimizi sağ tarafımızı verilenlerden eyle. Arkamızdan ve solumuzdan verme ya Rabbi. Ya Rabbi, şeytanın bozguncu telkinlerinden sana sığınıyoruz. Gönlümüzü, azalarımızı sonsuz nurunla aydınlat ya Rabbi. Bizleri yolumuzdan şaşırtma ya Rabbi. Şaşırtanları da hidayet eyle ya Rabbi. Her şeye kadirsin, gönüllere şifa veren Allah'ım, senden rahmetini diliyoruz, dualarımızı kabul eyle. Ya Rabbi, yüce kitabın Kur'an-ı Kerim'i okuduk. Hatim-i şerifler, Yasin-i şerifler, kelime-i tevhid hatimleri okuduk. Allah'ım, kusur lisan okuduğumuz her bir kelimeye, şurada ellerini açmış cemaatimize de sevabından nail eyle ya Rabbi. Kur'an'ın nurundan evlerimizi, yüreklerimizi, kalplerimizi bereketlendir ya Rabbi. Bütün ölmüşlerimizin ruhlarına gönderdik. Onları da haberdar eyle ya Rabbi. Özellikle Peygamberimiz Hazreti Muhammed Mustafa sallallahu aleyhi ve sellem olmak üzere bütün peygamberlerin sahabi, tabi, ulema, şüheda, şehitler, sıddıklar, Allah dostlarının da ruhlarına hediye eyledi, kabul eyle ya Rabbi. Ya Rabbi, ahirette şu anda kabir içerisinde birinci durakta bekleyen analarımız, babalarımız, dedelerimiz, evlatlarımız, bütün akrabalarımız içerisinde sıkıntı içerisinde olanlar varsa, kabir azabı görenler varsa, şu mübarek gece hürmetine, okumuş olduğumuz Kur'an'ın hürmetine, yaptığımız bütün ibadetlerin yüzü hürmetine, onların günahlarını affeyle, azaplarını dindir, kabirlerini cennet bahçelerinden bahçeyle ya Rabbi. Yarın bizim arkamızdan da hayırla işler yapacak, bizlere dua edecek, hayır hasenet yapacak, iyiliği telkin edecek, ilmi yayacak nice nesiller, salih saliha evlatlar nasip eyle ya Rabbi. İlahi ya Rabbi, senden eş isteyen kardeşlerimiz var. Onlara hayırlısından saliha eşler nasip eyle ya Rabbi. Hayırlı yuva kuracak, hayırlı evlat sahibi olacak, güzel nesiller yetiştirecek yuvalar nasip eyle ya Rabbi. İlahi ya Rabbi, yalnız kalmış, gözleri pencerede bakan, yaşlanmış, saçı sakalı ağarmış, hastalık içerisinde olan yaşlılarımıza şifalar ihsan eyle. Onlara ibadet için ömürler ihsan eyle. Gönüllerine surur ihsan eyle ya Rabbi. Ya Rabbi, senden hayırlı rahmetler diliyoruz. Yerden gökten nimetini esirgeme Allah'ım. Bol bol hayırlısından yağmurlar, karlar nasip eyle. Ekmiş olduğumuz ekinlerimizi bol bol ihsan edip bitir ya Rabbi. Bol bol ihsanından ver ya Rabbi. İlahi ya Rabbi, hayırlı evlat bekleyenlere senin hazinen boldur. Ümidi kesenlerden eyleme. Hayırlı evlatlar nasip eyle ya Rabbi.
Allah'ım son nefeste buyurun. Eşhedü en la ilahe illallah ve eşhedü enne Muhammeden abduhu ve resulüh diyerek iman ile ölümler nasip eyle. Şu anda karada, havada devletimiz, milletimiz için canını feda eden ordumuzu, polisimizi, askerimizi sen iç ve dış düşmanların şerrinden, tuzak kuranların şerrinden muhafaza eyle. Bizleri muzaffer eyle ya Rabbi. İlahi ya Rabbi, şu Regaip Kandili hürmetine bizleri cihan devleti olmayı nasip eyle. Gözler yaşlı, ümidi kesilmiş, kan revan içerisinde, aç, susuz halde nice ümmeti Muhammed'in evlatları bizi beklemekte. Sen bizleri bir ve beraber eyle. Bizlere güç, kuvvet nasip eyle de onları kanadımızın altına almayı bizlere nasip eyle ya Rabbi. Eşhedü en la ilahe illallah ve eşhedü enne Muhammeden abduhu ve resulü. La ilahe illallah Muhammedun Resulullah. Hasbinallah ve ni'mel vekil. Hasbinallah ve ni'mel vekil. Hasbinallah ve ni'mel vekil. Ni'mel mevla ve ni'mel nasir. Gufraneke Rabbena ve ileykel masir. Velhamdülillahi Rabbil alemin. El Fatiha.